Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bir tane kulamarda indirdim. Bakın yan tarafta. Açtır ben, gel. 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 Hop indi. Çok güzel bir kulamarda arkadaşlar, görüyorsunuz. Şunu lops alacağım. Nerede lan kuş yok? Ne geldi bunların arasında bu şimdi. Nerede ha, burada. Bunun arkadaşlar. Başaramadık abi. Duvarda almam lazım o kuşu ya. Arkadaşlar kamerayı nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Kamerayı şöyle, yok öyle olmaz ki. Arkadaşlar kuş çok uyanık. Bir an önce almam lazım. Çünkü oyunlu bir de biraz. Gel. Hiç böyle sakin sakinleşmem lazım. Hayır hayır. Kuşlara bakın arkadaşlar. Hepsi kümese gitti bak. Kuş tek kaldı burada. Aa. Şuna şöyle bir yam atayım. Cebimi şimdi, cebimde ne var? Para var. Onu çıkar. Arkadaşlar bir dakika. Kamerayı şöyle koyayım. İki dakikacık. Neyse. Alayım arkadaşlar videoyu. Şimdi cebime yem aldım. Öyle yakalamaya çalışacağım. Nerede? Bakın aynı arkada. Ah, evet burada. Şu kaçağı yakalayayım, geleceğim abla. Arkadaşlar kuş çok uyanık. Baksanıza ya. Kuşa file vurmam lazım. Arkadaşlar kuş ölü gibi olabilir. Ama uyanık kuş.
Nerede lan bu? Köpek gibi yemi gömülmüş. Gel. Kuşlara bak abicim. Arkadaşlar şu kuş doydu. Şu kümese mecbur kümese sokacağım. Nerede kümese girsin şimdi. Hayır hayır kalkacak. Aa, kuşa bak önümde geldi. Aldı. Aldı. Evet arkadaşlar. Tek ayağında beyaz klips var. Şöyle. Güzel bir kulamardın. Oyunlu. Kuş oyunlu arkadaşlar. Ama yan taraftan çok aç kaldığı için laps indi. Ve kaldım gördünüz. Böyle güzel bir kulamardin. Bu satılacak büyük ihtimal. Bunu nereye atayım? İç kümes kilitli olduğu için mecbur şimdilik. Şşt, şşt. Benim kelebekler aç beni bekliyorlar. Bakın arkadaşlar. Şşt. Orada görüyorsunuz ne güzel mardin. Şşt. Benim kelebekler beni bekliyor şu an. Güzel yakalama videosu oldu arkadaşlar. Güzel yakaladım kuşu. Şunları içeri atayım. Artık havası oldu. Gel. Buraya yemi döktüm içeri. Komple yemi sıfırladım. Güzel yakalama videosu oldu arkadaşlar. Kara kanatlar rahatsızlandı arkadaşlar. Rahatsızlandı. Ne yapıyorsun doktor? Geç. Geç. Dok Ha, evet. Evet. Kuşlar tok olduğunu şimdi belli etti. Gel. Geç sen de. Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun? Anlamıyorum ki. Evet. Bunları içeri koyduk. Sularına da ilaç verdim. İçsinler bakın. İçiyorlar ne güzel. Geliyorum abla şimdi. Tamam. Abla bana ekmek verecekmiş. Evet, benim kuşlar dışarı çıkmak istiyor. Salacağım ama kulağı bantlayıp salacağım. Bantımız da orijinal elektrik <laughs> bandı. Şunu şöyle koyayım arkadaşlar. Kulağı bantlayıp gelecek. Öyle kalsın.
Evet arkadaşlar, kamerayı aldım. Kuşlar burada. Hayır hayır hayır. Gel. Gel. Kelebekler direkt tura geçiyor arkadaşlar. Gel. Bunlarla hiç uğraşamam şu an. Uçurum normalde. Abla sepeti saldı da. Salmış mı sepeti? Geliyorum abla şimdi. Abla sepeti salmış. Oy. Ah be abla. Evet, Kula Mardin çıktı. Dışarı kaçmak istiyor. Abla sen niye şimdi saldın ki? Ben şimdi videoyu nasıl kapatacağım? Arkadaşlar videoyu sonlandırmayayım. Kuşları seyredin. Bir dakika. Nasıl seyredeceğiniz? Nasıl seyredecek? Az önceki gibi boş yemliği koyacağım buraya. Ben kendi kuşlarımı tanıyorsam bunlar düşürür büyük ihtimal. Şöyle bırakayım. Baş başa kuşlar buraya çıksın yemesin. Böyle bırakayım arkadaşlar. Geliyorum iki dakika.
Ah, kamerayı düşürmüşler. Arkadaşlar geldim. Hoy. İki dakika sürdü bilmiyorum. Hoy. Öldüm. Hazır kısa direkt uçuyor. Şu kaplan dolapçı zor indirdim arkadaşlar. Geri kalkmasını istemiyorum. Evet uçurdum. Dolapçı kalkmadı. Gel. üç yüz altmış derece kanat alıyor. Üstüme dört tane kuş gelmiş arkadaşlar. Şurada uçuyorlar. Tabi arkadaşlar be. Tabi. Yakaladık güzel kuşu. Kulağım vardı. Görüyorsunuz. Ben videoyu sonlandırayım. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.